KriptoBox YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı bir Bitcoin değerlendirmesi yapacağım. Biliyorsunuz dün bir e, düşüş gördük. Bu düşüş sırasında sizlere günlük kapanışı beklememiz gerektiğini e, belirtmeye çalıştım. kırk dört bin dolar üzerinde bir gün kapanışı ile bugün güzel bir yükselişe uyanabilirdik. Fakat kırk dört bin doların altında bir kapanış geldi. Ancak e, bu kapanıştan sonra biraz grafiklere baktım ve birçok fake hareket olabileceğini fark ettim. Yani birden fazla fake hareket gördüm ben grafiklerde açıkçası. Şu anda desteği aşağı yönde kırmış durumdayız fakat bence tamamen fake bir hareket. Zaten ana yükselen trendimiz, minör trendimiz burası diyelim. Hatta minör yükselen trendimiz e, şu bölge oluyor. Fakat e, ana majör trendimiz şu bölge biliyorsunuz. Bu bölgenin altına e, bir kapanış gelebileceğini zam-, sanmıyorum. Zaten bu seviyelere düşeceğimizi de sanmıyorum. Sadece minör ve majör trendlerimizi göstermek istedim. Biraz sonra o fake hareketleri de göstereceğim sizlere. Ee, şimdi biliyorsunuz bu hafta içerisinde hacimli alımlar geldi Bitcoin tarafında. Önemli, özellikle makro strateji ve birkaç şirketle beraber toplamda e, dört yüz milyon dolarlık bir alım geldi Bitcoin'de. E, bu alımlardan kaynaklı da bir borsaların long patlatmaya çalıştığını tahmin ediyorum. E, bu long patlatma operasyonlarına biz kanmayalım dostlar. Biz zaten yüksek kaldıraçlı işler, kaldıraçlı işleri de pek fazla tavsiye etmiyoruz zaten. E, şu geçtiğimiz haftanın başında da margin işlemlerden uzak durmak gerektiğini belirtmiştik. Umarım margin işlemlerden o süreçte uzak durmaya çalışmışsınızdır. Çünkü e, bu bölgelerde long patlatmayı çok severler. Yani en büyük balina her zaman borsadır. E, borsalar long patlatarak en çok parayı kazanır. Bunları unutmayalım. Ve şöyle bir Bitcoin'de e, fake hareketleri ve irdeleme yapalım. Öncelikle fiyat üzerindeki bir irdelemesini yapmak istiyorum. Daha önceki altmış dört bin dolardan yapmış olduğumuz düzeltmeden sonra e, şu seviyeyi kırıp daha sonrasında altına gelen hareketi sizlere göstermek istiyorum. Görüyorsunuz neredeyse e, şu bölgedeki akümülasyon ile neredeyse aynı grafik. Bu seviyede de bir akümülasyon söz konusu oldu Bitcoin'de o zaman da. Daha sonrasındaki bu akümülasyon ile sert bir yükseliş bekliyorduk ve tekrardan o sert yükseliş gelmişti. Bu sert yükselişten sonra şurada bir fake out aldık ve bu fake out'tan sonra daha sert bir yükseliş gördük. Şimdi gelip bu tarafa bir bakalım.
Ee, bu tarafta da benzer bir durum var. Neredeyse aynı sayıda denenmiş dirençleri görebiliyoruz. Ee, hatta neredeyse aynı kapanışlar bile diyebilirim sizlere. Ee, bu seviyede biliyorsunuz gördüğünüz gibi hareketli ortalamanın üzerinde kapattık. Bu önemli bir hareketli ortalamadır. Güzel çalıştığını düşündüğüm bir hareketli ortalamadır. Şöyle bir geniş grafikten de baktığımızda nasıl çalıştığını sizler de görebilirsiniz. Hatta e, bakın burada şu an benim de yeni gördüğüm bir veri. Biraz önce göstermiş olduğum şu bölgedeki fake out'u hareketli ortalama daha doğru göstermiş hatta. Kırılım geliyor. Tekrardan retest ve daha sert bir yükseliş. Teknik görünümde indikatörün daha doğru çalıştığını görebiliyoruz. E şimdi gelip tekrardan buraya baktığımız zaman kırılım geliyor. Sert bir yükseliş. Retest sonrası belli zaten. E, şimdi burada e, neredeyse aynı e, kapanışlar olduğunu gördük. Hatta indikatörlerle destekledik. Aynı durumun R S I tarafında da olduğunu sizlere göstermek istiyorum. R S I tarafında da burada e, daha önce e, bu seviyedeki o yükselişin altmış dört bin dolardan yemiş olduğumuz redden sonra bu seviyedeki akümülasyon sırasındaki R S I hareketlerini ve altmış dokuz bin dolardan sonraki otuz bin dolar ile kırk bin dolar arasındaki akümülasyon sürecindeki R S I hareketlerini irdeliyoruz. Ee, R S I'de yükselen bir trend içerisinde hareketler geliyor ve daha sonrasında dün yemiş olduğumuz fake out, yani bu altmış dört bin dolardan yemiş olduğumuz fake out, burası da dün yemiş olduğumuz fake out. Buradaki fake out'tan sonra sert bir yükseliş görebiliyoruz R S I tarafından. Yine aynı şekilde yükselen bir trend içerisindeyiz. Yemiş olduğumuz fake out belli. E buradan sonra tekrardan yukarı yönlü döneceğimizi düşünüyorum. Zaten bu yüksek enflasyonda, e, bu denli yüksek alımlı, hacimli alımlarda, e, fake out'tan başka hiçbir şey yapabileceklerini pek sanmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden rahat olalım. Bence Bitcoin tarafında trendin hala yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. Ee, izleyen arkadaşlar için sanırım yaklaşan bir boğayı görebiliyoruz. Şöyle bir total ikiyi de aslında incelemek istiyorum ben. Ee, şuradan bir total iki grafiğine de bir bakalım. Total ikide günlük grafik gayet güzel duruyor aslında. Aslında aynı durum Total iki grafiğine baktığımızda yine geçerli. Ee, Total ikide de yine bir yükseliş görüyoruz. Sert bir yükseliş. Ve daha sonrasında o fake out ve daha sonrasında tekrardan üst banda doğru bir hareket görüyoruz. Ee, neredeyse aynı grafikler. Akümülasyonuna kadar neredeyse aynı. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ee, bura, bu bölgede de bence biraz stabil hareketlerden sonra ben Total ikinin bir nokta dört T seviyesine doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Zaten en güçlü dirence, e, desteğe daha çok yakınız. Asıl korkmamız gereken, asıl fake out, fake out gerçekten burada olmuş. Hani destek ta bu seviyede, yani buradaki kırılımla gerçekten insanlar bir korkabilirdi. Ancak destek burada artık burada. Yani çok da bir korkacak bir durum göremiyorum ben. Hani fake out olmadıysa destek burada zaten. Korkacak bir durum yok. O yüzden bence rahat olmakta fayda var. Ee, Bitcoin ve Total iki tarafında fake out'ları irdeledik, inceledik, analiz ettik. Ee, günlük kapanışların nasıl olması tarafına bir bakarsak kırk dört bin dolar üzeri tekrardan bir al sinyali oluşur bize. Hatta kırk dört beş yüz, kırk dört kırk beş de diyebiliriz galiba ona. Ee, sanırım şuradaki hareketli ortalama daha doğru gösterir. Ee, yüz günlük hareketli ortalama üzerine atarsak iyi olur. Evet, kırk dört dört yüz üzeri. kırk dört bin dört yüz dolar üzeri günlük kapanışlardan sonra tekrardan bir al sinyali ve tekrardan M A iki yüze doğru bir hareket gelecektir. Ee, bu hareketten sonra açıkçası ben e, mavi olan yüz günlük hareketli ortalamamız, yüz günlük hareketli ortalamayı tekrardan kırdıktan sonra asıl kırmamız gereken direnç iki yüz günlük ortalama bizim. iki yüz günlük ortalamayı yukarı yönde tekrardan kırmamız ile boğa döngüsü tekrardan başlamıştır diyebiliriz açıkçası. Ee, ben bu yüz günlük ortalamayı yukarı yönde kırdıktan sonra M A iki yüze doğru bir test geleceğini ve ikinci testte, ilk testte kıramadık. İlk testte kıramamız, kıramamamız bu arada gayet normal bir durum. Ee, ikinci testte ben M A iki yüzün kırılacağını, elli bin dolar testinin geleceğini düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.